Selamun aleyküm, kanalımıza abone olup bildirim zilini açalım. Videoları beğenerek çok kişiye ulaşmasına vesile olalım. Peygamberimizin sık sık okuduğu dualar. Allah'ım, ben zayıfım, zaafımı senin rızayı şerifini kazanma hususunda kuvvetlendir. Nasiyemden tutarak beni hayra sevk eyle. İslami rızamın en son noktası kıl. Allah'ım, ben zayıfım, beni kuvvetlendir. İnsanlar arasında küçük görülüyorum, beni izzet sahibi kıl. Ben muhtacım, beni rızıklandır. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, yaşlılığın getirdiği takatsizlik ve bunaklıktan, kasvetten, katı kalplilikten, gafletten, yokluktan, zilletten, mal ve hayır azlığından, meskenetten, kötü halden sana sığınırım. Nefsin doymak bilmeyen ihtiyaç hissinden, küfürden, fasıklıktan, hakka muhalefetten ve ayrılıktan, nifaktan, sümadan, amelleri insanların duyması için yapmaktan, riyadan sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, cüzzamdan, barastan ve her türlü kötü ve müzmin hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım, beni, iyilik yaptığında sevinen, kötülük yaptığında ise hemen hatasını anlayıp istiğfar eden kullarından eyle. Ey kalpleri çekip çeviren Rabbim! Kalbimi dinin üzere sabit kıl.